Bu deneyde iki yumurtayı farklı özellikteki zeminler üzerine bırakacak ve yumurtaların akıbetini seyredeceğiz. Zeminlerimizden biri süngerden oluşturulmuş yumuşak bir zemin, esnek bir zemin. Diğeri ise sert bir platformdur. Yumurtaları aynı yükseklikten bıraktıktan sonra akıbetlerini seyredeceğiz. Deneyimizi yapalım. Daha sonra olayın fiziksel prensibi üzerine tartışalım. Şimdi gerek kütle, gerek kabuk kalınlığı, gerekse hacim ve büyüklük bakımından özdeş olarak kabul edebileceğimiz iki adet yumurtayı alıyoruz. Ve bu yumurtayı bahsettiğim zeminler üzerine aynı yükseklikten bırakmaya çalışacağız. Zeminleri, zeminlerden bir tanesi esnek, diğeri ise sert bir zemindi. Sert zemin olarak masayı kullanmak yerine süngerle aynı yükseklikte olmasını sağlamak için bir platform kullandık. Bunu sağlama, bunu yapma nedenimiz e, yumurtaların düştüğü mesafeleri, dolayısıyla zemine çarptıkları anda iki yumurtanın hızını eşit kılma kaygısından kaynaklanmaktadır. Şimdi yumurtalarımızı aynı yükseklikten bırakıyorum. Gördüğünüz gibi sert zemine düşen yumurta kırılırken esnek sünger zemine düşen yumurta sağlamdır ve kabuk bütünlüğünü korumuştur. Peki bunu etkileyen fiziksel prensip nedir? Buna başlayalım. Şimdi iki yumurtayı da aynı yükseklikten bıraktığımıza göre yumurtaların düşüşü süresince yer çekimi kuvvetlerinin yumurtalara etki ettirdiği itmeler eşittir. Dolayısıyla her iki yumurta da zemine ulaştığında eşit hıza sahip olacaktır. Ve zemine çarpan yumurta bir süre sonra durma, durur. Duruşu sırasında momentumu sıfıra iner. İki yumurta da zemine aynı hızla çarptığına göre ve zeminde durduğuna göre yumurtanın duruşu süresince zeminlerin yumurtaya uyguladıkları itmeler birbirine eşittir. Fakat aynı itme aynı kuvvet anlamına gelmemektedir. Sert zemine düşen yumurta kırılırken esnek zemin yumurtanın zeminle etkileşim süresini uzattığı için ortalama olarak yumurtaya daha az bir kuvvet etki etmesine yol açmaktadır. Peki neden burada bir ortalama kuvvet kavramından bahsediyoruz? Çünkü zeminin yumurtaya uyguladığı kuvvet sürekli sabit değerde değildir. Yumurta süngere çarptığı andan itibaren burada kuvvet minimumdur. Sünger maksimum sıkışmaya uğradığı anda ise süngerin yumurtaya uyguladığı kuvvet maksimum değerine ulaşacaktır. Daha sonra ise yumurta, işte sünger tekrar eski şekline dönecek ve yumurtaya uyguladığı kuvvet azalacaktır. O yüzden yumurtaya etki eden kuvvet için bir ortalama kuvvet kavramından bahsederiz. İtme dediğimiz kavram Cisme etki eden kuvvet ile etkileşim süresinin çarpımıdır. Burada iki zemin üzerine düşen yumurtada esnek olan sünger zemini yumurtanın zeminle etkileşim süresini uzattığı için etki eden ortalama kuvvette bir azalmaya yol açmaktadır. Ve o yüzden yumurtanın kabuk bütünlüğü korunmakta, yumurtanın sağlam kalmasına imkan tanınmaktadır. Bahsettiğim fiziksel prensip günlük hayatta nerelerde karşınıza çıkar? Özellikle en yakınınızda araç tamponlarında bu olguyu gözleyebilirsiniz. Araç tamponları esnek malzemelerden yapılmıştır. Dolayısıyla küçük çarpmalarda aracın hasar görmesini engelleyen bir etkiye sahiptir. Aynı şekilde araçlarımızda bulunan hava yastıkları da bu fiziksel prensiple bize yardımcı olmakta ve daha az bir kaza sırasında daha az hasar görmemizi sağlamaktadır. Diğer bir uygulaması olarak bu fiziksel prensibin bungee jumping etkinliğini sayabiliriz. Bungee jumping etkinliği köprü gibi yüksek bir yerden ayağına esnek bir halat bağlayarak atlayan bir kişinin yavaşlaması ve tekrar ipin esneklik özelliği sayesinde tekrar yukarıya çıkması hadisesidir. Burada esnek olan halat yine kişinin durması için geçen süreyi uzatarak kişiye etki eden ortalama kuvveti azaltmakta ve dolayısıyla incinmesini engellemektedir.